Efendim bu bir nevi kurbiyeti Miraç'ta misal veriyor ya. Varisi Nebi zatlarda bu asırda sadece onlarda mı olur o kurbiyet, yoksa şirket-i manevi hesabıyla onun vasıtasıyla zilliyle bütün insanlarda da olabilir mi?
Yol açanlar var, o yola girenler var. Yol açanlar var, bir de o yola, onun açtığı yola girenler var. İki sınıf insan var yani. Ya yol açıcı olacaksın, kurbiyete mazhar olacaksın veyahut kurbiyetin zillinde, gayretin nispetinde bir rahmete mazhar olacaksın. Kurbiyete mazhariyet bir kişiye nasip oluyor, iki kişiye değil. Yol açıcılar bunlar. Bediüzzaman Hazretleri bu zamanda. Bediüzzaman Hazretleri'nin işte yanlış anlama, koskoca Nur camiasını çok büyük bir kemalat mertebesinden noksan bırakıyor, eksik bırakıyor. Bediüzzaman'ın Risale-i Nur'u yazarken mazhar olduğu kurbiyet ilahiyeyi herkes kendisine tasavvur ediyor. Yani nübüvvet kemalatının mazhariyetini herkes kendisinde bizzat, yani Risale-i Nur'u yazanla kendisi arasında bir fark görmüyor. Akrebiyet ilahiyenin inkişafı vardır diyor. Akrebiyet ilahiyenin inkişafı sahabenin tamamına, tabiinin büyüklerine, tebe-i tabiinin en büyüklerine ve bir de her asırda gelen müceddit olan zatlara nasip oluyor. Başkaları onların arkasından, onların gölgesinden, onların izinden gitmekle bir şeyler elde ediyorlar. Yanlışa düşmemek lazım yani. Buyur.